Cenab-ı Allah diyor ki on birinci ayette, sonra duman halinde olan göğe yöneldi. Böylece ona ve yere dedi ki isteyerek veya istemeyerek gelin. İkisi de isteyerek, itaat ederek geldik dediler. Bakın e, dünyanın ilk yaratılışta atmosferin tamamı bir dumanla kaplı olduğunu Kur'an bin dört yüz sene öncesinden bildiriyor. Bilim daha bunu bu yüzyılda anladı. Yani ilk e, dünyanın oluşumunda bütün yeryüzünün dumanla kaplı olduğunu, yani her tarafın e, gazlarla kaplı olduğunu söylüyor. Bakın ayet, sonra duman halinde olan göğe yöneldi diyor Allah. bin dört yüz sene öncesinden, bilimden önce Allah açıklıyor Kur'an'da. Ee, sonra da tabii biraz da on bir Eylül olaylarına, on bir Eylül'deki olaya da bakıyor. Duman on bir biraz manidar. Evet. Bak diyor ki Allah, isteyip arayanlar için eşit olmak üzere oradaki rızıkları dört günde takdir etti. Ee, yiyeceğin insanlar arasında eşit olmasını istiyor Allah. Yani herkese yiyeceğin dağıtılmasını, yani biri az yiyen, biri çok yiyen böyle değil de eşit dağıtılmasını e, burada Kur'an işari manada bize bildirmiş oluyor. Dediler ki şeytandan Allah'a sığınırım, bizi kendisine çağırdığın şeye karşı kalplerimiz bir örtü içindedir. Kulaklarımıza bir ağırlık, bizimle senin aranda bir perde vardır. Mesela tebliğ yapıyorsun, anlatıyorsun, adam diyor ki kendisine çağırdığın şeye karşı kalbimizde bir örtü içindedir. Ya biz seni dinlemiyoruz diyor, anlamıyoruz. Ne dediğini anlamıyoruz diyor. Kulaklarımızda bir ağırlık var diyor. Yani ne anlatıyorsun sen diyor. Masal mı anlatıyorsun diyor. Bizimle senin aranda bir perde vardır. Yani mümkün değil bizim seninle anlaşmamız diyor yani. Seni anlam, kabul etmem mümkün değil. Artık sen yapabileceğini yap, biz de gerçekten yapıyoruz. Yani istediğin kadar sen tebliğ yap, anlat. Biz de sana karşı atakta bulunacağız diyor. Mesela iddia eden Ergenekon örgütü gibi veyahut işte ateist masonlar gibi veya başka e, kurumlar gibi karşı atakta bulunacağız diyorlar.